Arkadaşlar, Atatürk sezonunda Samsun'da değil, Samsun'da evet, Samsun'da Samsunspor Sivasspor maçındayız. Lider Sivasspor Samsun deplasmanında Samsunspor atağı. Sonuç bulamıyor bu ataktan Samsunspor. Kovacevic de yine gol pozisyonuna giriyor Samsunspor. Burada Kovacevic altı pastan atamıyor. Topu dışarıya atıyor. Abanıyor topa. Ayı gibi vuruyor Kovacevic. Topu dışarıya atıyor. Samsunspor sıfır, Sivasspor sıfır. Penaltı kullanıyor Samsunspor. Vuruyor topu ağlarda Samsunspor bir, Sivasspor sıfır. Gol Netkov. Netcam. Penaltıdan golü buluyor Samsunspor. Samsun'da Sivasspor karşısında. Gol Netcam, Samsunspor bir, Sivasspor sıfır. İşte Netcam'ın penaltı vuruşu top ağlara gidiyor. yetmişte bir daha Netcam pozisyona giriyor. Vuruş üstten dışarıya. yetmiş yedide Adakoye Sivasspor adına pozisyona giriyor. İşte Adakoye vuruyor, kaleci kurtarıyor. Samsun'da. Bir pozisyon daha yine Samsun'da, yine Adakoye Sivasspor adına vuruyor, kaleci kurtarıyor yine. Maçın skoru Samsunspor bir, Sivasspor sıfır. Eli boş dönüyor Sivasspor, lider Sivasspor Samsun deplasmanından. Trabzonspor liderliğe oturabilir. Samsunspor'un gol beklentisi üç nokta bir, Sivasspor'un bir nokta iki. Performans en yüksek Yiğit var altı nokta dokuzla Sivas'ta, tabi Samsunspor daha yüksektir bakalım. Maçın adamı buradan çıkacak. Evet, Nitcam yedi nokta altı ile Nitcam var. Kalecisi yedi nokta beş almış. Nitcam maçın adamı oluyor Sivas Samsunspor'da. Maçın skoru Samsunspor bir, Sivasspor sıfır.